Cümleten selamın aleyküm arkadaşlar. Bugün G four Skins'deyiz. üç yüz ellide bırakmıştık. Her zaman söylüyorum, yine söyleyeyim. Şuraya geliyorsunuz. Türk gücünü girdin. Hem yüzde beşini aldın. Hem bedava kasanı aldın günlük. Hem sayfa yeniledin. Şuradan da bir kasanı aldın. Hem de X P kutulardan aldın. Bir ton bedava şeyini alıyorsun günlük. Ve altı saatlik. Neyse. Şimdi günlük kutunuzu alın. Onu aldık zaten. Hmm. Başka ne var? Users. Bunları geç. Bu ne lan? Saçma sapan bir kasa. Okey. Hmm. Bunlardan devam etmek istiyorum ya ben. Genelde bunlar ödüyor çünkü. Edward'dan bir deneyelim önce. Gel abi. İkişer ikişer koyalım. Bugün katlamamız lazım yoksa yarrayacağız. Kötü başladık. Devam. Oğlum şunu verelim lan. Okey. Devam. Yine sik. Devam. Gerçi Green vardı da sağlam bir tam atması lazım ki şu anda. Sağlam bir tam at lan. Yok abi. İyi bir şey atması lazım. Bu kasadan hiç bıçak çıkaramadık biz ya. O sıkıntı. Oğlum şunu vereydin ya. Okey. Bu arada oyundaki tek kırmızı P güzel skin de o arkadaşlar. O demin gelen var ya. Sonra görüşürüz ismi. Güzel bir P güzeli ya. Herkesin bildiği bir P güzelidir kendisi. Zınk. Okey. Sikiyor gibi. Ne dediniz? Sikiyor kanka. Ama Edward hiç ödemiyor kanka ya. Sıfır. Başka kasalar var mı ya? Bakalım. Bunlar eski kasalar galiba. Kanka ben bu Safari Mesh'ten nefret ediyorum ama ya. Hah. Şöyle ya. Hı, kartel öde. Kartel iyi. Safari Mesh şimdi. Şimdi kartel mi yoksa bir şey değil mi? Şimdi bir daha verecek Safari Mesh bence. Ananı sikeyim ya. Şimdi kesin Safari Mesh. Ah ananın. Şimdi yüzde yüz Safari Mesh ama. Ah. Bence şimdi bir tane daha Safari Mesh atacak. İzle. Demiştim. Bence bir tane daha atacak kanka. Piçlik yapıyor şu an. Heh, orospu çocuğu. Şimdi açalım. Hı, işte böyle sike sike ödeyeceksin amına koyayım. Amca.
Güzel. Bence yine ödeyecek. Ananı sik. Ya İnsan bir yine mi ödemedin? Ananı. Şimdi riske giriyorum. Bum. Hayda. Ödemen lazım artık. Şunu vereydin ya. Ay. Zafer'in beş öde ya. Test açıyorum. Bence bir tane daha Zafer'in beş açacak. İzle. Oh. Şimdi ödeyecek. Ya siktir git. Güzel. Ya minimal wear falansa en azından ya. Ödüyorsun ama field test ödüyorsun. Baksana biri ne çıkartmış kanka bunun. Kaçma lan. Lan kaçtı amına koyayım. Basıyorum kapamıyor ya. Bu diğerlerine bakalım lan. Bak, bu hoşuma gitti. Çok kasa var ya. Biz mal gibi üsttekileri açıyoruz. Üsttekiler de yüzde on bıçak diyor lan. Kaç para o? Hayda. Bir şey diyeyim mi? Deneyelim mi? Koydum. Oh. Ödüm koptu gelmeyecek diye. yüz elli yedi verdi. Okey kardeş kaçalım. Yoksa ödemeyecek kanka. Hafif karımızı aldık, kaçalım hemen. Hmm. Holy moly man. Azure. Bak şu bir dolarmış. Oy. Ama genellikle şunu atıyor. Bu da bayağı sikiyor kanka. Deneyelim biraz ya. Üçlü koydum. Hayda. Gerçi pompalı pahalıymış lan. Pompalı pahalıymış. Siktir bu sefer. Okey. Kârda değiliz. Zararda değiliz. Öde abi. Okey. Meyve attı. Okey. Güzel. Şimdi kesinlikle ödemeyecek. Ananı sik. Güzel. Ses aç. Abi niye vermiyorsun ya? Faması niye vermiyorsun? Ha? Faması ver. Pardon famas diyorum. Avugu ver. Yine avugu ver. Bir tane daha avugu ver lan. Bir tane daha avugu ver.
Ya siktir git. Avuk ver. Güzel. Bir tane daha avuk ver abi. Ne oldu lan? Tamam. Bir tane daha avuk verdin ya. Abi. Niye avuk vermiyorsun? Tamam bir. iki. Kanka şaka mı bu? Bak bir tane avuk verecek, sonra açacağım yine verecek. Kafayı yiyeceğim şimdi. İzle amına koyayım. Ah. Ah dedim amına koyayım. Açıyorum lan bir tane daha. Şaka mı kanka? Şimdi yine avuk verecek ha. Ananızı sikeyim ya. Ver şimdi, ver, en pahalı itemi ver. Bunlar kurtarmaz. Onu satmadım. Sat. Abi lütfen güzel bir şey at ya. Bak yine atıyor kanka bunu. Sikeceğim anasını şimdi ya. Ödeyeceksin orospu çocuğu. Ödeyeceksin. Bok gibi kasaymış bu arada. Baksana kanka ya. İnadıma yapılmış resmen. Ucuz. Test açalım bir tane. Güzel. Bir tane daha test açacağım. Oh şu gelecek sandım, ödüm koptu. Şimdi aç. Kankası. Güzel. Ama field tested veriyor ya. Güzel. Şimdi kesin ödeyecek. Ya. Kanka. İkili, ikili gömüyorum. Hatta üçlü gömebiliyor muyuz? Gömemiyoruz. Zınk koydum. Bir tane daha zınk koydum. G G. G G. Şunu sat. Bir de Bales Carrot atmış ya. on iki dolar. Bir tane açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Vay amına koyayım ya. Sizi kim kurtarır? Kurtardın mı? Wilborn. Orospu çocuğu ya. Siktir. G G. Bir tane açalım. Yok kanka. G G V P. Yani beyler. Her zaman kazanamayız. Denedik ama. Yapacak bir şey yok. Unutmayın promosyon kodunu. Günlük kutunuzu alın. İlk, ilk defa alıyorsanız şunu alın. Harici olarak X P kutuları da var. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.